Oyun oynayacağız. Evet. Yanımda Zeynep var. Kardeşim.
Evet.
Şampiyonluğu seçtik.
Ben varım arkadaş.
Rastgele diyelim. Evet. Hayalet çıktı. Şeker çıktı. Yani bunların fazla bir şey beğenmiyorum ama kazanmalıyım.
Tabii ki de ben kazanacağım.
Hayır. Ben kazanacağım. Hadi be.
Arkadaşlar kimi destekliyorsunuz yorumlara yazın. Tamam.
Ya. İnanmıyorum.
Kırmızılı benim.
İkinci oyunumuza geçtik arkadaşlar. İnşallah ben kazanacağım. Zeynep'e bu oyunu vermemem gerekiyor. Hadi mor. Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım. Ya eşitiz. Zeynep'le. O benden hala bir puan önde. Şimdi sırada üçüncü oyun var. Burada hayalet bize yakalamayı çalışacak. Eğer yakalarsa biz hayalete dönüşeceğiz. Olamaz. <laughs> Geliyor. Aa, çıksana ya. Hep onun yüzünden. Yeşilin yüzünden. Yandıracak beni. Pis. Ya. Ama Zeynep hiç kovalamıyorlar. Haksızlık.
Çünkü ben onlardan saklanıyorum.
Ya arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Bugün şanssız günü. Dördüncü oyunumuza geçtik arkadaşlar. Burada şeker toplayacağız. En çok şekeri toplayan yine kazanıyor. Şu bombalar puanımızı götürüyor. Onları tıklamamaya çalışacağız.
Bak.
Az daha. Yani gidiyordum arkadaşlar.
Ay böyle işte.
Ah. Olamaz. Niye? Nasıl yanarım ben? Hadi benim kazan. Ya. Tam da kazanıyordum arkadaşlar. İkinci oldum. Böyle bir şey olamaz. Sanırım 5. oyunumuzdayız. Tank oyunu. Ah, sarılıyor öldürdüm. Arkadaşlar koruma. Ya. Şu an çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bugün şanssız günüm. Şu an çok sinirim bozuldu. Yani Zeynep de oradan alkışlıyor arkadaşlar. Olacak şey değil. Bunu ben kazanacağım. Çok iyiyim bu oyunda. Şu an yeşilli önde. Yeşilliyle eşitiz şu anda. Benim kazanmam gerekiyor. Ve arkadaşlar sonunda ben kazandım. İstediğim oldu. Arkadaşlar bu arada ilerleyen zamanlarda Roblox videolarımıza da devam edeceğiz. Şu anda biliyorsunuz koronavirüsü var. Kendinize çok dikkat edin. Ellerinizi yıkayın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Zeynep arkada. Bu oyunu Zeynep gerçekten çok iyi oynuyor. <coughs> Yani şu an ona ittifakta bulunmuş olabilirim. Ben kazanacağım. Ve ben kazandım arkadaşlar. Şu an 7. oyuna geçeceğiz.
3 tane oyun kaldı. Şu an 2 kaldı. Pardon arkadaşlar. <coughs> Bu oyunu ben çok seviyorum. İyi de sayılırım yani. Ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ya. Zeynep şu an çıldırıyor arkadaşlar. Görmeniz gerekiyor. Gerçekten. <coughs> Çık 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 çık. Koş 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 koş. Ay çok çok korkutucu geliyor. Gelme Zeynep'i öldür, beni yeme. <coughs> Acı bana. Ya ikimiz de kazandık arkadaşlar süre bittiği için. Dinozordan ikimiz de kaçmış bulunmaktayız. Ama yine de Zeynep'ten ben 2 puan öndeyim. Şu an arkadaşlar ben kazandım. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol like atın. Lütfen kendinize dikkat edin. Sizi çok seviyorum.